Spoiler, bol bol spoiler, çok spoiler, aman aman spoiler vereceğiz. Ee, öyle böyle de spoiler vermeyeceğiz yani.
Filmi anlatacağız.
Şimdi bayağı filmi anlatacağız. Eğer ama şu uyarıyı yapayım en başta, spoilersız versiyonu seyretmek istiyorsanız açıklama kısmına bakarak gidebilirsiniz. Ee, ilgili videoya bir spoilersız versiyonu çektik ama Emre kardeşimiz orada kendini çok tuttuğu için <laughs> şimdi coşmak istiyor. Yürü aslanım. <laughs>
Nereden başlayayım bilemedim.
Nereden başlayacaksın?
Bilmem, sen başla hadi.
E sen de hep pası bana atıyorsun ya. O zaman ben de şuradan başlayayım. Şimdi birincisi şu aşk sahneleri beni benden aldı. Efendim şimdi bu karakterler, e, filmi eğer izlemediyseniz onu bir özet geçeyim. Psikopat, bencil, pislik herifler yani.
<laughs> Nasıl izleyecekler?
Eğer on iki Ağustos'u seyrediyorlarsa diye söylüyorum.
Ha.
E, pis pislik herifler yani. Bir noktada Joker Harley Quinn'i alıp kaçırıyor. Joker'in amacı bu arada Harley Quinn'i o Suicide Squad'ın içerisinden alıp kaçırmak. Çünkü Joker Harley Quinn'e çok aşık. Bu normalde çizgi romanlarda Joker'in bu kadar aşkını belli etmesi görünen bir şey midir, yoksa Joker genelde sallamayan, biraz içten içe seven ama çok da sallamayan karakter midir?
Ya şimdi o konuyla ilgili hani illa çok sevdiği, aşık olduğu yerlerde vardır ama saplantılı bir adam zaten abi.
Genel olarak soruyorum.
Hani evet şey değil, hani Deadshot'la olan ilişkisinden sonraki filmde böyle bir şey yok. Yani görmedim.
Yani filmde Deadshot'la Harley Quinn aşkı yok yani.
Normalde Harley Quinn Deadshot aşkından sonra tabii Joker daha bir ulan aslında seviyormuşuz <laughs> falan diye şey oluyor ama aralarında bir şey var yani, bir birbirini çeken bir şey hep var yani. O yüzden buradaki bu Harley Quinn sapkınlığı beni rahatsız etmedi ki rahatsız edecek çok şey var daha.
Ee, ama tüm filmde Joker'i Harley Quinn'e aşık ve Joker Harley Quinn'e dokunulursa Joker onun ağzına eder imajıyla çiziyorlar yani.
Aynen.
Bayağı kral kraliçe tasviri yapıyorlar Joker'le Harley Quinn'e.
Hı hı.
Bir noktada e, Joker'in helikopter Joker şeyi alıyor, Harley Quinn'i alıyor. İşte Kaptan Boomerang'a da diyorlar ki vur Harley Quinn'i diyorlar böyle.
Hayır şey diyorlar.
İşte Kaptan Boomerang Deadshot'ı diyorlar.
Deadshot'a. Kaptan Amerika'da o da diyor. Ya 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 psi bira içip gidiyor değil mi?
<laughs> Gidiyor.
<laughs>
<laughs> e, Kaptan bu şey Deadshot'a Harley Quinn'i vuruyorlar. Deadshot Harley Quinn'i ıskalıyor falan filan. Çünkü duygusal olarak Harley Quinn'le bağ kurmuş ve Joker'le beraber mutlu mesut olmalısını istiyor.
Tabii ki bilerek ıskalıyor. Iskalamak yok.
Bilerek ıskalıyor. Deadshot yani kötü karakter Harley Quinn'i vurmuyor. Hadi buralar eyvallah.
Tamam vurmayabilir.
Sonra abi sonra heliko helikopter düşüyor.
Bunlar da aynı ekiptir. O da ondan hoşlanıyordur.
Joker helikopterin içinde öldü zannediyorlar. Harley Quinn kurtuluyor. Abi herkes üzülüyor. Harley Quinn'le Joker kavuşamadı diye. Böyle grupta bir çöküş başlıyor.
Aynen.
Öyle bir kardeşim ne olur şey yapma, üzülme bu kadar. Ondan sonra o ona sarılıyor. Gözler doluyor falan. Ulan ne oluyor lan? Ya siz adam öldüren.
Joker ölmüş, dans etsenize.
<laughs> Yani <laughs> hayır, hayır bunlar adam öldüren psikopat herifler yani.
Joker ölmüş.
Bu kadar duygusal olmaya, hepimiz kardeşiz türküsü söylemeye ne gerek var yani? Çok saçma geldi bana bu duygusallık.
Hani Killer Croc falandan bahsediyoruz. <laughs> Adamlarla.
<laughs> Timsah olan ama onun da içinde bir timsahlık var.
Hani
Ya şey insanlık var yani.
yani Killer Croc mesela filmde en tilt olduğum şey böyle Gencer sürekli şey abi biraz sesini çıkar falan diyor böyle. Yani gördüğümde Killer, abi embesil ya Killer Croc. Yani ciddi embesil yani.
Öyle tasvir etmişler.
Hareketleri falan hani Böyle şey, tamam birader de hani bir dur lan sen, hani timsahsın, kötüsün sen, hani Batman'in kötüsüsün.
Bir ağır başlı ol ya.
Gerçi orada Batman bunu kovdu diyorlar, şey bile değil.
<laughs> Be Gotham'dan kovdu, yakalamadı.
Herhalde git Gotham'dan falan diye alıp tutuklamamış bile yani.
<laughs>
Git buradan, ne sen ne tarz ne, ne, ne kötü bir şeysin.
Yani normalde filmin başında şey anlatıyorlar.
Gibi tarz an, öyle diyorlar yani.
Evet evet öyle diyorlar ya. Filmin başında şöyle bir muhabbet dönüyor. Tüm karakterlerin nasıl yakalandığını ilgili bir briefing veriyor e, Amanda işte. Amanda Waller.
Hmm, aman da aman.
Amanda. <laughs> Güzel espriymiş. Kamerayı alabilseydim elime koşardım. Ee, Amanda Waller briefing verirken şeyi gösteriyor. Orada tahmin ettiğimiz olay oldu bu arada. Hakikaten de Batman'in karakterleri nasıl yakaladığını gösteriyorlar.
Hmm.
İşte Batman Deadshot'ı yakalıyor. Ondan sonra efendim...
Deadshot'ı yakalamasıyla ilgili küçük bir şey anlatayım mı? Normal şartlarda Deadshot'ın tek ıskaladığı, yani tabii sonra olmuştur da hani ben temel çok basit bir şeyden bahsedeceğim. Deadshot'ın e, tek ıskaladığı adam Batman.
Hı hı.
Yani böyle çok takıntı haline getiriyor falan bunu ama burada Deadshot bir aile babası, kızı falan var. Deadshot Batman'i vuracak böyle. Deadshot bak bak Deadshot Batman'i vuracak. Silahını kaldırıyor. Araya kızı giriyor Deadshot'ın, diyor ki baba vurma falan filan. O da vurmuyor. Sonra polis geliyor falan, tutukluyorlar Deadshot'ı. İşte Batman gidiyor, kelepçe çıkartıyor belinden falan. Hani
Ya Deadshot'ı görmek istememişler herhalde. Batman'in karşısında ezdirmek istememişler herhalde.
yani Batman lan bu ezecek. Deadshot kim oğlum ya hani hani yan görev lan Deadshot, şey değil.
Bilmiyorum ki, anlamadım. <laughs> Ya evet ya.
<laughs> Yani anladın mı?
<laughs> Side mission. <laughs>
<laughs> Deadshot lan bu şey değil ki.
Yani ilginç.
Ve Deadshot'ta şey var çok komik. Ee, ne o Ghost, Ghost Rider efekt var.
Ha, hiç maskesini takmıyor.
Maskeyi çok bir kere iki kere falan takıyor. Hani işte Nicolas Cage yüzü gözüksün diye mi artık göz takıyor falan da hani şunu yani.
Tabii sonuçta ona göre bir anlaşma yapılıyor ya. Benim yüzüm yirmi dakika gözükecek falan diye. Onun bir anlaşması var. Benim takıldığım şeylerden bir tanesi de fragmanda sen söylemiştin gerçi önceki konuşmalarımızda da, bunda da şey oldu. Komiğime gitti konuşulurken. Şey muhabbet dönüyor gene böyle parlamentoda. Parlamento değil de böyle özel olarak konuşulurken ya hadi bu Superman iyiydi. Yarın kötü bir Superman gelirse bizi kim durduracak diye bu planı sunuyorlar. Yani Deadshot durduracakmış, Harley Quinn durduracakmış falan.
Hı.
Hani öyle sundular.
Efe, Efe.
<laughs> Yani nasıl Superman? Buna kim inanır lan? Superman sen Deadshot nasıl durduracak Superman'i?
E sonrasında da zaten aslında durdurma hikayesi çok hızlı temelini aslında hikayeyi anlatıp sonra aralara mı girsek?
Evet.
Birazcık şey yapalım.
Evet evet öyle oldu. Öyle yapalım.
Ha.
Biraz biz e, action'lı hızlı girelim.
Suicide Squad'ı topluyorlar abi. Enchantress, e, Enchantress, e, Enchantress, e, nasıl toplanacağım?
<laughs>
<laughs> Ofi.
Şöyle söyleyeyim. E, Amanda Waller denilen bu arkadaş yarın kötü bir...
Waller, Amanda Waller.
Amanda Waller, Walker diyorum ya, yürüyor ya da.
Aha.
E, <laughs> Amanda Waller denilen bu arkadaş diyor ki yarın başımıza kötü bir süper güçlü insan gelirse artık biz bunlarla savaşamayız. Bizim süper güçlülerden oluşan bir ekip toplamamız lazım diyor ve en kötüleri toplayıp onlara enjekte edip bomba e, onları istediği gibi yönlendirebileceğini söylüyor. Tam o sırada da bir ortaya bir kötülük çıkıyor. Kötülük de gerçi kendi kötülüğü.
Örtülü kötülük de kendi kötülüğü işte aslında. Kendi tuttuğu kötülük.
Enchantress diye bir karakter var. E, onu kalbi elinde. Onun kalbini tutarak başarılı olabileceğine inanıyor aslında.
Onu kontrol ediyor hesapta işte Cara Delevingne'in.
Kontrol ediyor güya. Ama Enchantress bir yerden kardeşini buluyor. Kardeşini doğuruyor. Kardeşiyle beraber birleşip çok büyük bir makine yapacağız ve o makinede insanları öldüreceğiz ve insanların tanrısı olacağız diye ortaya çıkıyor.
Hı. Sonra bu makineciyle bomba atarak durduruyorlar. Film bu. Yani <laughs> bu makine portal gibi İçine bomba atıyorlar.
Film bu. Yani Evet. Bir de bunların tabii bir de <laughs> Easy boy.
Deadshot bunu vuruyor falan. Çok iyi vuruştu, sarıl falan. Evet böyle.
<laughs> Çok sinirlendi ya.
Film böyle bitiyor işte.
Ee, ya arada da şeyler var. N P C yaratmışlar birkaç tane ki şey olsun, at, aksiyon olsun yani.
Aha.
Aksiyon bu arada iyi değil, iyi değil demeyeyim de akılda kalıcı bir tarafı yoktu aksiyonun.
Yok ki. Ya bir şeyi düşününce işte Harley Quinn'in dövüş sahneleri vardı. İşte takla at oradan, ters dön vur falan. Hani Harley Quinn'in de bu kadar yani iyi dövüşebilmesi birazcık can sıkmıyor ama yani Harley Quinn abi hani şey biraz alçak vurur yani Joker'de Harley Quinn'de ne bileyim. Alçak vurur dediğim hani kalleş kavga eder abi Joker yani. Harley Quinn de öyle kavga eder aynen.
Bıçağı sokar geçer yani. Hayır şey onu mesela yapmışlar yine. Ee, bir yerde işte Batman Harley Quinn'i yakalıyor.
O çok iyiydi orası.
Evet mesela Batman su altına iniyor, Harley Quinn'i kurtaracak. O sırada Harley Quinn saldırmaya çalışıyor Batman, şöyle bıçak sallıyor.
<laughs>
Bir tane koyuyor. Of, aynı oyundaki sahnenin aynısını yapmışlar ya.
Aynen aynen.
Pıt diye bayılıyor bir anda. Sonra ama Harley Quinn meğersem bayağı e, M M A fighter'ıymış da bizim haberimiz yokmuş.
Aynen aynen.
Dönerek hareketler yapıp oradan boynunu alıyor, bir şeyler vuruyor falan.
Çılgın çılgın.
Bir ilginç yani. E, karakter karakter gidelim. Kaptan Boomerang'ı beğendin mi?
Kaptan Boomerang bir numarası yoktu ki.
Espri olarak katmışlar işin içine ama
Ama ama şey de değil, komik de değildi yani hani.
sadece ben şey sahnesine güldüm. Ee, bu banka soygunu esnasında yakalıyor. Flash yakalıyor bu arada Kaptan Boomerang'ı.
Aha.
Sonra onu alıp bir yere götürüyorlar böyle. Ninemle bir şey oynuyordum. O sırada beni alıp buraya getirdiniz.
Ha.
Ne oluyor amigo?
Ha.
Ben hiçbir şey bilmiyorum falan diye bir geyiği var.
Ha.
O komik olmuş ama onun dışında ben de Kaptan Boomerang'ın daha böyle bir e, esprili bir tip olacağını düşünüyorum. Sadece akşam yemeğe çıkalım mı deyip ucuz espriler yapan bir e, Amerikan karakterine dönüştü yani.
Aynen.
Kim deliyor bizi ya? Anlamıyorum ki. Bu ne abi?
Bizden değildir herhalde.
İnşaat sahasında mı çalışıyoruz? Bu nedir ya? Bıktım ulan, bu nedir? Çok sinirlendim. Eee... Slipknot
Slipknot tam gereğini buluyor.
en güzel karakter.
Ha, hemen hemen ölüyor zaten.
<laughs> Yani.
İşte o bomba deneyine inanmıyorlar. O kaçmaya çalışırken kafasını patlatıyor. Yani şey animasyonunu falan izlediyseniz Arkham Assault muydu neydi? Onda Killer King Shark mı kafası?
Ha evet, King Shark vardı.
Ha, onun kafası patlıyordu. Onu, onu yerine koymuşlar.
Birinin kafası patlıyordu doğru orada da.
Normalde şeyde ilk yayınlandığında Suicide Squad'da fragmanlar yokken görsel mörsel işte cast mast belliyken King Shark vardı kadroda. Sonra yok filmde hiç görmedim.
Slade Wilson da gözüktü bir ara ama.
Slade Wilson vardı. Ee, yok ben de Slade Wilson'ın çok uzun süre hala şey olacağını düşündüm.
Onlar da yok tabii.
Neydi çocuğun adı?
Clint Eastwood'un oğlu.
Clint Eastwood'un oğlu Scott Eastwood mu ne?
<laughs> Çocuğun adı.
O çünkü onun karşılığı hala boş. İsim yok. Ee, isim neden olmadığını anladık. Filmde hiç kimse ona bir isimle hitap et.
Evet zaten Clint Eastwood'un yani adam Clint Eastwood'un oğlu olmasa eğer e, kimse görmez.
<laughs> Hiç kimse isimle hitap etmiyor adam abi. <laughs> O kadar.
Yani kimse dikkat çekmez yani.
Çünkü adam böyle minyatür bir Clint Eastwood ve sürekli arkada duruyor. Ateş geldi, gidiyor. Hmm.
<laughs> Yani
Falan gibi hareketlerle filme renk katıyor.
evet, bayağı bir boş adamdı yani. Killer Croc e, bayağı embesil dedin sen, hani hiç beğenmedin hareketleri. Ben çok sadece çok böyle bir de- E, komedi, durum komedisi yapmaya çalışmışlar Killer Croc'tan yani.
Çok rahatsız edici hareketler falan. Hani sonra
Mesela bir şey söylüyor mesela böyle Killer Croc onu sevdim falan diye böyle hani gereksiz bir ya, yani espriler.
Hmm. Şey işte I am Groot olmuş yani hani
I am Groot'un çok çirkin ama.
o istenmiş ama Groot, Groot gibi bir şey olsun istenmiş. Az konuşuyor. İşte hani öz konuşma yok yani az konuşuyor.
<laughs> Az konuşuyor.
Ee, ben güzelim falan hani böyle falan böyle bir şeyler.
<laughs> Yani e, El Diablo karakteri filmin belki de bence sevilebilecek tek karakter.
Sevilebilecek karakter.
Çünkü çok aksiyona girmiyor. Biraz böyle gaza gelip çalışan şarjlı bir abimiz yani.
Ha.
E, elini hayata eteğini çekmiş alev yakmaktan yani babacan bir adam.
Babacan bir adam.
Ama orada şurada filmin bir noktası şöyle bir diyalog kurdu, onu anlayamadım. Bir kere ailem öldü, bundan sonra bir ailemin daha ölmesine izin veremem derken Suicide Squad'daki arkadaşlarını mı kastediyordu? Abi ne ara bir gecede aile oldunuz ya?
Evet. Nasıl yani hani
Bu aileli yani <laughs> aile.
bana dokunma, bana dokunma, bana dokunma, yakarım. Hani sonra ne oldu? Yani o, o ara mı aile oldun?
Ay arka masa alt mesela o animasyondaki şey çok güzeldi. Bir uyumsuzluk vardı yani. Hani böyle birbirleri arasında bir didişme olayı vardı.
Hı hı. Burada birbirine laf sokma çok az bir işte Harley Quinn'e şey laf sokuyor.
Ya filmin daha en başından şey oluyor hemen. Yani hani planını beğendik. Hadi hep beraber hareket edelim.
Hı hı, evet evet.
Hep beraber.
Şey hiç isyan yok mesela Deadshot'a ama Dead, Deadshot bir iki işte Boomerang'a tutuluyorlar. Boomerang bir Harley Quinn'e tutuluyor. Yani beni kendi kendini bana vurdurtma.
Ama ama şey olayı yok yani mesela.
Sen ne zaman ağzına kavga çıkar.
Öyle bir
Hiç şey yok. Aralarında hiç zıtlık yok. Siz kötüsünüz abi. Kavga edin lan. Hani ben emir almam da bilmem ne yap. Hani tamam şey ipler flag'de bir ara Capture the Flag esprisi yapıyorlar. Ona çok güldüm. <laughs> Gördün mü? <laughs> Çok güldüm. Ama şey değil hani <laughs> filmle hiç alakası yok yani. Sürekli söylüyorlar bilmiyorum işte yine Flag'e canavarlar Flag'ı alıp götürüyor bir yere falan. Yine Flag'ı mi yakaladılar falan diyor böyle. Baya işte Capture the Flag'e dönüyor olay. Çok komik, komikti yani.
<laughs> herkes file alıp etrafını falan çevirmeye çalışıyor.
Aynen, komikti baya. Sonra e, yani bilmiyorum aralarında zaten kimya yok. Oyuncuların da yok. Karakterlerin de olmamış. Çok böyle ya işte yine değil iyi, iyi falan hani şuna denk geliyor aslında falan filan diyorsunuz. Hayır abi D C koş, koşmaya çalışıyor ya. Elinde yapabileceği tek hani şey çok önde olduğu bir yer vardı. Yani ben şimdi Wonder Woman'a da güvenmiyorum yani onu da berbat eder.
Bundan sonra evet. Nasıl güveneceksin artık ya?
Hani ciddi bir öndeydi kötülerle bir ekip kurdu ya. Bunun karşısında Enchantress'ı alıp buna böyle süpersonik böyle boyutlar açan bilmem ne hani inanılmaz durdurulamaz diye bahsettiğin bir iblis cadıdan bahsediyor başında. Şimdi öyle değil zaten, durdurulamaz falan değil de durdurulamaz bilmem ne, biz öldükten sonra da o hayatına devam edecek.
<laughs>
Basıyor basıyor Pentagon'da şeylere, ağababalara anlatıyor anlatıyor anlatıyor. Sonra ulan açtığı portalı bomba koyuyor, yere mayın koyuyor, bitiriyorlar falan adam. Hani bombayla mı bitiriyorsun lan hani başka gezegen, başka boyutlardan gelen bir
To teke tek dö- yani dövüşürken de tokatlıyorlar zaten. <laughs> Enchantress yani tak tak tak.
şey, aynen tabii şey falan. Harley Quinn abi böyle bir kocaman bir yaratığın üzerine yürüyor falan.
Evet, sopayla.
Hani tamam delisin. Evet ama
<laughs> Ama yani biraz da mantıklı hareketler de bekleyebilirdik yani.
ama
Hani planlı bir çılgınlık olabilirdi belki. İlginç yani bir genel olarak filmde mesela benim anlamadığım bir soru da şu. Batman'i filmin içine gösterdiler.
Hı hı.
Flash'ı gösterdiler.
Ki
Bunlar var dediler. E peki olay olduğunda Batman neredeydi?
hadi Batman ekip Justice League topluyor. Çok yoğun.
Çok <laughs> ben gelemem.
Çok yoğun, duymadı.
<laughs>
Hadi dediğin, senin yine dediğin Aquaman'ı nerede bir hatırlamıyorum fragmanda.
İskoçya'nın köyüne gitti.
İskoçya'nın köyünde Aquaman'ı buldu. Hani oradan ben oraya nasıl geleyim? İşte Wonder Woman yani nerede bilinmiyor. Yani Superman hesapta öldü. Ya Flash?
Flash üç saniyede almaz gelmek ya.
<laughs> Ya Flash. Çünkü şehrin göbeğinden böyle, şimdi şehir neresi onu da hatırlamıyorum da hani
Mid, Midway, Midtown. Neyse Gotham'ın içinde değil ama.
değil, Gotham'da da değil, Metropolis'te de de değil.
Ama dünyayı ele geçiriyorlar sonuçta, bir sürü yeri patlattılar filmde.
Ya.
Ya izleyenler bilecektir filmde ee, bayağı bir kurdukları makine tüm ordunun tüm şeylerini patlatıyordu.
Hı hı.
Tüm araç gereçlerini bayağı tüm dünyayı etkileyecek bir iş yapıyordu yani o makine.
Yani hani hani alan izole edilmiş, hani alan sıkı güvenliklerle tutuluyor desem bu adamları tutar mı yani Flash'ı orası? Batman girse tutar mı falan? Ya gerek de yok girmesine, tamam hani bu grubun görevi hani şey falan da ne bileyim hani Marvel'da falan da işte bıdı bıdı diyorsun ya şey, şuna niye o müdahale etmiyor falan filan, hani etmemesi gerekiyor bir yerde, ona mantıklı bir cevap verilir belki hani bir sonraki filmde Batman'in neden bu olaya müdahale etmediğiyle ilgili bir cevap verilebilir yani. Ben bu, bunlar çok sorun değil ama e, ya genel olarak sorun var. Bir sorun var. <laughs> Bir sorun var burada.
Ya şimdi bak Batman'e diyorsun ki neden müdahale etmedi açıklanabilir diyorsun ama
Ya Flash'ın da belki hani o sırada başka bir şeyle dövüşüyordu ve aynı zamana denk getirir. Ya hikayede yedirirler abi onu.
yedirirler tabii.
Hani hani şeydeki olayı hatırlıyor musun?
O, o...
İşte keşke ona gidebilseydik falan diye. Ama mesela bu, bu, bu sırada Batman'in bundan haberi olduğunu görüyoruz mesela bütün jenerik aktıktan sonraki sahnede. Batman yine Amanda Waller işte bana onları ver diyor. Bir, yine bir tane daha <laughs> top secret şey veriyor.
Dosya veriyor bir tane.
Dosya veriyor. Kadın herkesin dosyası var böyle.
<laughs> Dosyalara bakıyor.
Dosya veriyor. Bakıyor işte Enchantress var başında.
Ya Justice League'e bağlıyorlar oradan işte. Yani hani süper insanları bulmak istiyor Batman.
Aynen aynen işte açıyor.
E, Amanda Waller'da dosya var. O dosyayı Batman'e veriyor.
Aynen. Açıyor Aquaman var, zıvır zıvır bakıyor.
Batman değil bu arada, Bruce Wayne. Batman değil yani.
Ha, Bruce Wayne aynen, Flash var falan. Sonra böyle birbirlerine gönderiyor. Geceleri çok çalışma, yorgun gözüküyorsun falan böyle. Sen de o ekibi kapat yoksa ben kapatırım falan diyor böyle.
Arkadaşlarımla beraber gelip kapatırız diyor yani. Böyle bir göndermeyle bitiyor.
Yani <laughs> böyle şey diyorsun. Hani ulan biliyor senin Batman olduğunu. Sen de Task Force'dan haberin var. Ne yapıyorsunuz?
Bu nasıl bir riyakar? Bu nasıl bir ikiyüzlülük ya?
<laughs> Ne yapıyorsunuz lan siz hani?
<laughs>
Niye bunu arıyorsun? Arkadaş arıyorum bilmem neler hani.
Filmdeki en güzel şey de Batman'di cidden yani. Batman'in olduğu yerler güzeldi.
Güzeldi. Toplasanız bir dakika bile etmezdi gerçi.
Değil.
<laughs> Öyle bir durum var. Ee, genel olarak ilk spoilersız videomuzda konuştuğumuz şeyleri burada tekrar konuşmayalım istiyorum.
Hı hı.
Tekrar etmeyelim birbirine.
Ha bu arada dediğim kostüm dediğim şey de Harley Quinn'in eski kostümü ve Joker'in Smoking, onun fotoğraf çizimini buluruz, veririm onu gösterirsin.
Joker'in smokinini mi diyeyim?
O sahneyi birazcık şey yapmışlar, çok güzeldi o. Onu, onu beğendim.
Güzel çizmişler. Ee, ben Joker'in e, daha önce dediğim gibi böyle bir uyuşturucu, devamlı bir uyuşturucu kullanan mafya babası kıvamında gezmesini böyle bir yadırgadım. Yani yadırgadım diyeyim yani. Hani bir garip homurdanmaları zaten geçen videoda söyledik, hani böyle bir devamlı homurdanması bir garip.
Abi. Estağfurullah.
Ee, çok göz önünde değildi film içerisinde ama çıktığı sahnelerde hep böyle bir acaba ne yapacak acaba dedirtti yani ama e, hiçbir sahneden sonra da böyle ulan ne güzel de olmuş falan diyebileceğim bir şey yoktu.
Aynen. Ya
Çok ya şimdi Christopher Nolan'ın Dark Knight ile karşılaştırmayalım istiyoruz tabii bazı şeyleri de. Ee, çok ucuz yapmışlar yani. Tamam, Marvel da öyle genelde cheesy komediler yapar, cheesy şeyler yap koyar e, filmlerin içine ama bu çok çok ucuz olmuş yani. Yani filmden çıktım ve aklımda bir diyalog yok şu anda.
benim de. Bir hiçbir komik sahne yok. Bir şey var. Komik dediğim yani iyi bir manada <laughs> komik değil. Ee, Deadshot'ın kızının mektuplarını adamın kombat içinde cebinden çıkarması Rick Flag'in. Aklımda o var yani bir tek.
Evet, <laughs> mektupla gezmiş böyle.
Evet.
Devamlı kombatta mektup taşıyormuş burasında yani.
Bu mektuplar senin işte. Nerede sende miydi falan. Lan ne yapıyorsun savaş sırasında kızının mektupları niye yanında taşıyorsun? Sapık mısın oğlum?
Rick Flag zaten bir anda böyle sert adamdan çözülüp o benim sevgilim, onu kurtarmalıyız diye böyle bir duruma geçmesi falan.
Bütün takımı ayaklandırıp sonra yürümeleri.
Biz de şu an şoktayız yani, daha yeni kafa daha yeni açılıyor bizde de yani.
Evet evet, minik minik.
Hani e, ilginç. Genel olarak beğenmedik. E, maalesef beğenemedik ama ha evet, ondan bahsetmedik.
Aynen. Müzik olarak da çok sorunlu. Yani müzik ee, ne derler? Müziklerin yerleştirilmesi mi? Müziklerin kullanılması falan.
Bence müz- de, müzikleri arasında uyum yok.
Çok evet evet.
Yani bir filmin bir, bir tonda müziği olması gerekiyorsa eğer, bunda bir Eminem dinledik, bir Ozzy Osbourne dinledik yani hani.
Hı hı. Bir şey girdi araya. A C D C girdi. Bir işte Bohemian Rhapsody.
Müzikler çok güzel başlı başına.
Ha, bütün şarkılar tek başına çok güzel. Ama şöyle işte yenisi sahnesi geçiyor. Vın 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 işte ee, sallıyorum işte Bohemian Rhapsody çalıyor. Sonra bir anda bir düşüş, bu düşüş de Winamp'la böyle kısılıp açılıyormuş gibi çok küçük bir hani sekans vermeden böyle Eminem'e dönüşüyor falan böyle.
D J. D J Gürkan.
Yani onu tam anlatamam. Çok hakim olduğum ya da tam doğru cümleleri kurabileceğim bir şey değil ama izlerken bir şey oluyorsunuz böyle ya.
Ya birini indiriyor, diğerini arttırıyor işte.
Hani çok mu fazla, fazla farklı müzik ve fazla müzik var yani böyle böyle adam en sevdiği şarkıları alıp filmin üstüne atmış gibi yani böyle.
Evet, biraz fazla müzik var. <laughs> Parça yerleştirmiş.
Orada çalsın, burada çalsın.
Yani fragmandaki o kurgudan ve yaratıcılıktan çok bir eser göremedik biz e, film içerisinde maalesef.
Fragmandaki her şarkı var bu arada, şey yapmayın.
<laughs> Sıkıntı yok.
Aşağı yukarı da aynı sahnelerde.
Evet. Yani iyi bir e, fragman, hani şeyden dolayı Suicide Squad'ı övmüştük ya, fragmanlar çok bir şey göstermemişler ve iyi yapmışlar falan filan.
Hı hı. Bir şey yokmuş zaten.
Bir şey yokmuş ya, adam ne gösterecekmiş yani.
Fragmanda neyse o yani, o canavar biraz yürüyor işte.
Hani yani Evet, metroya saldıran.
Metroya saldıran. O da korkunç bir canavar, hiç beğenmedim.
Bence çok ucuz ve kötü.
Yani çok ucuz basic.
Tanrımsı bir canavar yapmışlar yani.
Yani Enchant.
Çok bazen anlayamıyorum ya. Bunları ilk konuşurken iyi bir fikir gibi mi geliyor kulağa acaba?
Ne bileyim şimdi bunu
Niye insanlar acaba bu fikri... Ya çok o kadar varyasyonun var ki sıfırdan bir şey yapıyorsun yani. Hani elinde her şey var, herkes var, tüm karakterler var.
yani
Ama ortaya çıkan senaryo bu mu yani? Hani abi şimdi Enchantress olsun. O aslında Rick Flag'ın sevgilisi ama o kötü Joker onun üzerine atlasın.
ha, sonra o kötü olsun falan. O kötü olacağını mesela gerçekten Joker'i kovalasalardı. Hani daha insani ve daha kendi dişlerine göre bir düşman. Yani e, ben işte bilmiyorum, öyle bir şey daha mantıklı olurdu diye düşünüyorum ama ya gerçi şimdi bunu söyleyecek tabii mecra biz değiliz adama da yani oturup izlediğinde hani ne bileyim Jim Lee'ler falan filanlar gidiyor abi buraya yani hani şey ön gösterimine.
Evet. Daha belki keyifli olurdu izlemesi. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar kötü film çekersen ben her şeyi söyleyebilirim. Oturup söyleyecek <laughs> bizim mecra değiliz ama.
Söyleriz de. Hayır gidip şey
Hani, ay demek ki bizden tavsiye alacak noktaya gelmiş adam.
aynen <laughs> kötü yani.
<laughs>
Gidip böyle hani bunun çok erbapları ne bileyim Alan Moore falan gidip oturmuyorum böyle şey falan.
Edinburgh'un ne işi var?
Hani yoktur da sallıyorum işte o kalitede herifler böyle gidip biri gidip yönetmene şey demiyorum lan birader hani bitti film ama kötü olmuş lan bu falan diye.
Gelirim oraya. Bunu böyle yapmayın ya. <laughs> Ne yapacak ki o saatten sonra? Çektikten sonra yapacak bir şey yok ki.
Hiç. O da belki şey diyecek. Benim küçüğün adını yazsak oraya benim.
<laughs> Benim adım David Ayer değil de Christian Ayer.
<laughs> Benim o ortancı olanın adını yazalım filme <laughs> diye.
<laughs> Bu arada Fury'nin yönetmenin çektiği bir film.
Böyle bir müdahale edilebilir. Fury!
Fury fena film değildi gerçi. İyi bir filmdi ya.
Böyle fena film değildi çünkü filmin yaklaşık bir kırk dakikası tankın içinde geçiyordu.
İşte zor.
Adam dışına çıkınca bitmiş abi dünya. Şey yok.
<laughs> Ya ama bak tankın içinde çekeceğin filmi seyrettirebilmek zor.
<laughs> Yapalım.
Burada her yere gidebilirsin. Sınırsız. Adam diyor ki kafa, kafa karışmış.
Demek ki adama sın adama sınır lazımmış abi hani.
<laughs> Yani.
Bak bu odada bir odada Suicide Squad çek.
<laughs> Çek bakalım nasıl çekiyorsun?
Ha, aynen.
<laughs> Arkadaşlar biz genel olarak filmi anladığınız üzere çok beğenmedik. E, filmin başında ben biraz eğlendiğimi söyledim. Emre o konuda çok emin değil. Hala karar veremedi.
Bilmiyorum, eğlenemedim galiba ya.
Eğlenip eğlenmediğini.
Böyle baktım biraz şey oldum.
Ya ben önyargılı gitmedim gerçekten bu arada.
Ben ben önyargılıyım.
Bayağı boş kafayla gittim. Ee, hani ve filmin başını gördükten sonra dedim ki ya o kadar kötü değildir. En kötü kurgusu sorunludur. Eğleniriz film boyunca dedim. Yani çünkü filmin başı eğlenceliydi. Sonuna kadar eğleniriz ama film olarak iyi bir film çıkmaz diye düşündüm. Batman ve Superman'de onu söylemiştik ya.
Hı.
Sahneler iyi ama toplayınca bir film etmiyor tam olarak denmişti.
Eksik tek tek çok iyi, birleşince çok kötü.
Haşa biz Zack Snyder Reis'e laf etmişiz.
Yani aynen.
Zack Snyder Reis'in bir bildiği varmış.
Zack neler yapmış ya.
Yani adam resmen şaheser yaratmış ya. Suicide Squad'da dedik ki biz. Dedik yani iyi yani Batman ve Superman çok iyi. Keşke onlar gene gelseler, gene bir kavga etseler. Doomsday, Doomsday gelseymiş keşke bir yerde.
Aynen.
Bir renk katsaymış ortama yani. Ee, çok böyle olmamış neden neden soruların etrafta döndüğü ve izlerken ya bu, bunun da komedisini yapmayın artık diyebileceğiniz böyle artık çok ucuzlamış Amerikan komedilerini tekrar tekrar gözümüze sokan bir film olmuş Suicide Squad maalesef. Ee, içindeki çizgi roman metasını çıkarsanız kimse, yani şu an bu videoyu izleyen kimse o filme gitmez.
Ya
Eminim yani bundan.
evet evet. Ya karakterlerin hepsini çekiyor.
Çizgi romanı çıkarsan.
Harley Quinn yerine sadece böyle Hayley bilmem ne olsun.
Queen ama kraliçe anlamında yani.
Aynen. A- aynen işte Rick Flag çıkar onun yerine sadece Rick Black diye bir adam olsun falan filan ve hani aynı şekilde ve aynı şekilde bir, biri deli olsun, biri şey olsun falan ve yani kati suretle şey değil yani e, ilgi çekici bir film değil ya böyle.
Ve birebir özellikleri olsun. Yani aynı karakterleri ver yani. Aynı şekilde davransınlar. Değil. Yani biz sırf şu an mesela niçin gitmek istiyoruz? Joker'i bir görelim.
Hı hı.
Harley Quinn ne yapmış? Deadshot ne yapmış? Batman'i görür müyüz bir yerden? Hani bildiğimiz karakterleri tekrar acaba nasıl yapmışlar diye görmek için gidiyoruz ama hani o karakterler zaten iyi bir performans koymuyor ortaya. Bir şey yapmıyorlar. Joker işte belki biraz tartışılabilir, üzerine konuşulabilir bir karakter. E ama onun dışındakiler bayağı e, hiçbir filme bir tadı tuzu koymuyor. Hikayede, eldeki hikayede çok iyi olmayınca sadece bir D C ürünü olduğu için izlediğiniz bir film olmaya doğru gidiyor.
Ve böylelikle biz D C'ciler üzülüyor, ağlıyor, belki gözyaşı döküyoruz. Neden Marvel filmlerini seviyoruz? Çünkü yapıyor herifler, çözdüler işi yani. Hani çok güzel.
Evet, bir şimdi Doctor Strange gelecek, gene büyük ihtimalle iyi bir film olacak yani ve e, ya bizim bir de Suicide Squad'dan umutluyduk.
Ay gibi film yapıyor. Hayvan gibi şey yapıyorlar abi adamlar.
Önceki videolarımızı seyredenler bilir yani. Batman ve Superman'den sonra aslında Suicide Squad'la çıkış yapabilir. Marvel'ın olmadığı bir alanda Marvel'ı çok rahat bir şekilde e, geçebilir derken adamlar tekrar biz yapamadık Marvel, hadi siz belki bunu da yaparsınız falan diye pas vermişler.
Hı hı. Hı hı.
Çok acele ediyorlar galiba, ondan bir sıkıntı çıkıyor ortaya. Hani kadro yönetmen filmi mi çabuk yapmak istiyorlar anlamıyorum ki ne derdindeler.
Yok, acele edilmiyor diyorlar. Bilmiyorum. Acele var abi. Genel olarak acele var filmde.
Bir sıkıntılı yani.
Yani
Üzücü maalesef. Var mı ekleyeceğim bir şey?
ya, ya vallahi yok bu kadar yani.
Geçen bölümde verdiğim puanı bir daha ver o zaman da tekrar edelim puanlarımızı.
Dört.
üç vermiştin lan geçen bölüm.
Şimdi dört.
<laughs> Konuştukça artıyor.
<laughs> Çok şeyde kalmayayım.
<laughs> Ben de beş veriyorum. <laughs>
Üç buçuk diyeyim. Ya o civarda ya işte. Kötü oğlum işte. Vallahi kötü.
Kötü. on üzerinden ben de beş verdim. E, o da on üzerinden verdi üç buçuğunu yani.
Kötü yani.
Bayağı kötü demek bu bizler için herhalde. E, şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çıktığı zaman D V D'sini alıp seyretmeyi unutmayın Suicide Squad'ı.
<laughs>
Sinema seyretmek istiyorsanız siz bilirsiniz tabii ki de gene. Hoşça kalın.